Emsale Tesettür'den herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlerin karşısına Asya elbiseyle çıktım. Asya elbisemizin beden aralığı 38-54'tür. Fiyatı ise 159 TL'dir kızlar. Ürünümüzün detaylarından bahsedeyim size. Ürünümüzün şu şekilde yan kısmında kemer detayı bulunmaktadır. Kemer kısmını şu şekilde arkadan ayarlayabilirsiniz kızlar. İsterseniz de şöyle rahatlıkla üst kısmını hafif balon şeklinde yapabilirsiniz. Ürünümüzün yaka kısmı şu şekildedir. Arkadan görüntüsünü göstereyim sizlere. Arkada ise şu şekilde yaka detayı bulunuyor hanımlar. Ürünümüzün renklerinden bahsedeyim sizlere. Zümrüt rengi, mürdüm rengi, üzerinde görmüş olduğunuz siyah rengi, indigo rengi, şu şekilde kiremit rengi ve gri rengi bulunmaktadır. Ürünümüzün maskesi ürüne dahildir. Arka görüntüsü şu şekildedir kızlar. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şalınızı şu şekilde iç detayını koyup daha şık durabilir. Emsale.com.tr'den güvenli alışveriş yapabilir. WhatsApp ya da DM'den sorularınızı sorabilirsiniz kızlar. Kendinize iyi bakın.